Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta e, bu efsanevi ve ultra kupa kutusu gelmiş. Bunları açacağız arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce abone olup like atın arkadaşlar. Desteğinize ihtiyacım var. Ha. Anlamadım ya. Neyse. Arkadaşlar desteğinize ihtiyacım var. yirmi sekiz aboneyiz. otuz abone olalım. otuz aboneden sonra yüz abone al yüz abone olalım arkadaşlar. Desteğinizi bekliyorum. Arkadaşlar yanımda Burak var. Burak merhaba de.
Merhaba.
Arkadaşlar o zaman hiç oyalanmadan videomuza geçelim. İlk ana hesabımdan başlayacağım açmaya. Bak efsaneviyle başlayalım. Bakalım totem. Bu lo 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 diye bir şey diyeyim belki. Neyse. Ronaldo God. Olmadı. Neyse arkadaşlar. Bu sezon kupa kutusunda böyle yapalım. İstediğimiz karakterin şeyine gelelim, öyle açalım bakalım. Arkadaşlar benim istediğim karakter nerede? Cordelius, Cordelius, Cordelius. Böyle bir taktik uydurdum full kafamda. Bakalım. Bakalım için kaç? yirmi dört yazdı. Kaka Spike geldi arkadaşlar. <laughs> Ya. Aha bir tane daha. Hanedan Mike. Devam. Çok garip. Arkadaşlar normalde ben bu kadar şanslı olmazdım. Bir de anlam veremediğim şey gizemli kostümün çıkması. Kaka Spike bildiğiniz üzere gizemli kostüm. <laughs> Arkadaşlar Burak bile gülüyor Kaka. Yani Kaka Spike geldiğinde zaten Brawl Stars'a pek anlam verememiştim.
Arkadaşlar ben bu kırk elmasa gelince o zaman <laughs> elmasım yoktu. Üzülmüştüm alamadım diye. Ama şimdi çıktı. Kutudan çıktı. Burak bile dedi ki sen niye üzülüyorsun sana sonra yine gelir falan filan dedi. Burak'ı dinlemeliymişim. Arkadaşlar sıradaki hesabımıza geçtik. Bu hesap altıncı hesabımız. Burada bakalım günlük D P katlayıcı. Arkadaşlar buradan ilk önce ya da hiper şarj alalım. Efsaneviye basıyorduk. Oo, Surge'e çıktı. Zaten buradaki tek güzel karakter Surge. Bir de Mac. Arkadaşlar ben video öncesi burada kupa kasarken şuradaki derken şuradaki star hediyelerden geldi. Şu her maç oynadığında hani bir maç oynadığında bir star hediyesi falan veriyor ya. Böyle günlük. İşte orada açtım rastgele. Efsanevi çıktı. Zaten çok fazla umudum olmadığı için açtım. Meg çıktı. Anne hesabında bile Meg yok ya. Neyse ama diğer hesapları, diğer hesabımda olmuş oluyor. Efsaneviye geçelim arkadaşlar. Çok konuştuk. Efsanevi de Burak açsın. Burak aç. Burak'ın şansı Kenji. Bu hesaba ne oluyor arkadaşlar? Bu hesaba ne oluyor? Arkadaşlar bakın hatta kanatım var. Bu hesap deli gibi deli gibi coşuyor. Daha on yedi karakter, on yedi karakterin üçü efsanevi arkadaşlar. Yükselteyim bari. Arkadaşlar benim Kenji çok sevdiğim bir karakter ama en ana hesabımda yok. Buna çok üzülüyorum işte. Arkadaşlar Burak bu hesaba hava atıyordu. Bu hesap ona şu anda ondan fazla efsanesi var bu hesabın. Bakalım. Aç. Ne geliyor? Amigo Rosa. Ha biraz Rosa ile çok oynamıyorum ya. Rosa ile mühü yani çıkabildiğinden hiç bana o çıkmasın yani Rosa. Arkadaşlar hiç oynamıyorum neredeyse. Bütün hesaplarımda eğer görevi olmadıkça.
Görevi olmadıkça oynamıyorum. Arkadaşlar Allah aşkına bu hesaba bakabilir misiniz? Kupası düşük olabilir ama çok fazla. Neyse. Diğer bir hesabımıza geçiyoruz. Geçelim. Burak kıskandı. <laughs> Kendi açtı. Arkadaşlar buradan seriyi sıfırlayıp yüz altın verdi ya. Bazen star hediyesi veriyordu. Oradan da bir star hediyesi. Burada arkadaşlar buradan başlayalım. Totemli destansı. Arkadaşlar şimdi star hediyelerin olduğu yere geldik. Hiper şarjdan başlıyoruz. Arkadaşlar <laughs> yani gördüğünüz üzere diğer hesaplı totem motem yapmadan direkt rastgele bastık. Kendi çıkardı. Burak'a güveniyorum. Burak sen yine efsanevi aç. P S G Shelly çıktı. Yok, gerek yok. Bakalım inşallah yirmi dört gibi. yirmi iki mücevher mücevher elmas mücevher elmas mücevher D P kalıcı mücevher mücevher Maymun Colt en sevdiğim kostümlerden birisi. Arkadaşlar benim en sevdiğim hayvan da maymun. Hu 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 hu. Arkadaşlarım da en sevdiğim hayvan maymun olduğu için bana genellikle ma- maymun diyorlar. Eğer arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlara maymun yazın. En azından mutlu olurum. Maymunların da mutlu olmaya hakkı var. <laughs> Neyse arkadaşlar. Boş verin. Biz sıradaki hesabımıza geçiyoruz. Bakalım burada da mı var? Burada yok. Burada gizemli star hediyesi de varmış. Onu açalım. Ondan başlayalım. Açtım beş yüz altın. O zaman Burak'a yine efsanevi veriyoruz. Burak. Burak'ın şansı kötüye gitti.
Hiper şarjı açalım. İnşallah güzel bir karakter derken öfke dolu şey, yani Barley geldi. Sezon kupa yirmi bir yazdı, mücevher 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 elmas D P katlayıcı D P katlayıcı mücevher mücevher D P katlayıcı elmas mücevher derken Cupcake Daryl. En azından kostüm çıkıyor. Arkadaşlar size neler çıktığını yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara yazın, yorumlarınızı okuyup kalp atacağım. Burada bir şey yok değil mi? Cık, unutkanlığım tuttu. Sıradaki hesabımıza geçiyoruz. Arkadaşlar bu hesaptan <laughs> çok fazla bir şeyim yok. Şey ee, böyle beklentim yok. Çünkü bur burası da güzel bir hesap. Yani iki efsanesi var. Diyeceğim de az önce altı yüz seksen yok altı yüz kırk yedi kupalık hesaba iki efsanesi varken bir tane daha efsane çıktı. Yani her an her şey olabilir arkadaşlar. Toplayayım şunları da. Açmaya başlıyoruz. Bir tane efsanevi ben ee, ultra kupa kutusunda bırak açacak. Arkadaşlar bana çıkan şeye bakın ya. Neyse neyse. Hiper şarjı da ben açayım. Burak ultra kupa kutusunu açsın. O Spike'a güzel Spike'a geldi. İyidir. Hadi Burak aç bakalım. Burak açıyor. Yavaş açsaydın. Bismillah ya. Aha en sevdiğim renkte geldi. Arkadaşlar Burak bana güldü. Ama ona da pek şeyli gelmedi, güzel. Arkadaşlar son hesabımıza giriyoruz. Bundan sonra başka yok diye biliyorum. Gelen kutusundan.
Arkadaşlar burada biraz daha fazla şey varmış. Gizemli star hediyesi yok ama. Açar mıyız? Açamadık. O zaman burada yine efsanevi Burak açıyor. Bakalım Burak'ı efsanevi de görelim. Burak güzel bir karaktere de çıkaramadı. Neyse bu hesaba iki tane hiper şarj gelmiş olacak. Bakalım açalım. Kesin bak. Burası da bende şanslıydı ama yine ana hesabımda. Aynı kostüm iki kere çıktı. Neyse. En azından kostüm çıktı. Of, ücretsiz. Bir laf vardır. Nerede beleş oraya yerleş. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuzu izleyip izlediğiniz için teşekkürler diyeceğim de. Bakayım buradan şey gelir mi? Gelmedi. İzlediğiniz için teşekkürler. Arkadaşlar sizin için bir sürü video çekiyorum. Abone olup like atın. Yorumlara maymun yazmayı unutmayın. Bay bay. Maça girdim. Bay bay arkadaşlar. Ben bir maçımı atayım. Bay bay.